Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde daha önce işlemiş olduğumuz gerilmeler konusunun devamı olan kırılma hipotezleri konusunu anlatacağım. Bu konu içerisinde iki farklı gerilme durumu söz konusu. Bunlardan bir tanesi eksenel gerilme hali, diğeri çok eksenli gerilme hali. Eksenel gerilme durumunda bir eksende bir yapı elemanına ya da cisme ya da plakaya çekme ya da basınç gerilmeler etki edebilir. Sigma B ifadesini çekme kırılma gerilmesi olarak, sigma B üssü ifadesini basınç kırılma gerilmesi olarak göstereceğiz. Bu sistem üzerindeki gerilmeler arkadaşlar basınç ya da çekme halinde sigma B ya da sigma B üssü değerlerine ulaştığında artık etki edilen cisimde kırılmalar, parçalamalar başlayacaktır. Eğer cisim sünek bir malzeme ise kırılma yavaş yavaş olurken gevrek bir malzeme ise kırılma aniden olacaktır. Biz bu kırılma hipotezlerini işlerken de arkadaşlar asal gerilmeler üzerinden işlem yaparak değerlendireceğiz. Yani bu sisteme etki eden sigma değerleri aslında asal gerilme olacak. Çok eksenli gerilme halinde ise sigma 1, sigma 2 ve sigma 3 şeklinde 3 farklı eksende etki eden gerilmeler söz konusu. Bu değerlerden herhangi birisi kritik gerilme değerine ulaştığında cismin kırılabileceğini, parçalanabileceğini söylememiz gerekecek. Kırılma hipotezleri arkadaşlar uzayda güvenli ve riskli bölgeler oluşturacaktır. Bu çok eksenli gerilme hali için ifade edelim. Mesela sigma 1'in etki edebildiği güvenli gerilme aralığı sigma 3 ve sigma 2 için de geçerli. Bunların etki ettikleri gerilme alanlarını işaretlediğimizde arkadaşlar bu gerilmelerin üzerinde bir değer uygulanırsa kuvvet olarak riskli bölgede, yani kırılma bölgesine geçeceğimizi, yalnız bu değerlerden daha küçük değerler sisteme ya da cisme uygulanırsa güvenli bölgede kalabileceğimizi, zaten bu güvenlik gerilmelerinin de bunları karşılayabileceğini söylememiz yeterli. Kırılma hipotezlerini iki farklı hipotez şeklinde göstereceğiz. Bunlardan bir tanesi normal gerilme hipotezi, diğeri Tresca hipotezi. Bu Tresca hipotezini farklı bir isimle de kaynaklarda görebilirsiniz arkadaşlar. Normal gerilme hipotezinde bir sisteme etki eden 3 farklı gerilmenin arkadaşlar maksimum olanı bu sistemin dikkate alabileceğimiz maksimum gerilme değerini bizlere verecektir. Bakın Aşağıdaki taralı kısımlarda, çerçevelerde çekme gerilmesinin basınç gerilmesine eşit olması halinde normal gerilme hipotezine göre etki edeceğimiz güvenli bölge kırmızı hatla çevrilmiş durumda. Bakın sağ üst taraf sigma B değerinde, yükseklik sigma B değerinde, yine buradaki değerler sigma B değerinde. Şuraya geliyorum, sigma B üssü ve sigma B üssü şeklinde olacak arkadaşlar. Burası da yine aynı şekilde. Bu ifade de arkadaşlar taralı alanın güvenli olduğu, bu alanın dışında bir gerilmeyle karşılaştığımız halde riskli bölgede, yani plakanın kırılabileceği bir bölgeyle karşı karşıya kalmış olacağız. İkinci durumda da çekme gerilmesi ile basınç gerilmesinin birbirine eşit olmayacağı bir durum söz konusu olabilir. Burada da yine sadece yerleştirdiğimiz sigma 1 ve sigma 2 asal gerilme eksenlerinin konumu değişecektir. Çünkü sigma B ile sigma B üssünün değerlerinde farklılık söz konusu olmuştur. Bu taralı alanda yine içi güvenli bölge, dış kısmı arkadaşlar riskli, yani plakanın kırılmasına sebep olacak bölgelerden bir tanesi. Tresca hipotezine gelince buradaki formülümüz şu arkadaşlar. Bizim bu sigma 1, sigma 2 ve sigma 3 için hepsi asal gerilme aslında. Normal gerilme hipotezinde maksimum olan değeri alıyorduk. Tresca hipotezinde de yine bu gerilmelerden maksimum olandan minimum olanını çıkararak bizim Tresca hipotezinde kullanacağımız sigma B hesapla bulduğumuz değeri kullanmamız gerekiyor. Tau max dediğimiz ifadede, yani kayma gerilmesi için kullandığımız kısımda sigma B'nin yarısı kadar, yani yukarıdaki farkın yarısı kadarlık bir durum söz konusu olacaktır kayma gerilmesinin kritik değeri için. Tresca hipotezinin güvenli olan bölgesiyle güvenli olmayan bölgesini de şu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Bakın normal gerilmede kare ya da dikdörtgen halini alıyordu güvenli bölgemiz. Tresca hipotezinde de yine biz sigma B değerleriyle, şurası sigma B üssü olacak, onları yazalım. Sigma B üssü ifadelerini yerleştirdiğimizde arkadaşlar bu ikisinin arasındaki farkı şurada hesapladığımız maksimum maksimum minimum değerinden ortaya çıkararak bir lineer hat şeklinde çizmemiz gerekecek. Bu Tresca hipotezinde kullanacağımız güvenli bölge aslında normal gerilme hipotezine göre bir farklılık arz edecektir. Bu aslında dezavantaj. Çünkü normal gerilme hipotezinde şu dış noktalardaki değerler de güvenli bölge içerisinde kalırken Tresca hipotezinde buralar artık riskli bölge içerisinde kalacaktır. Burada yine dezavantaj olarak söyleyelim.
Sigma B ile sigma B üssünün, yani çekme ile basınç gerilmesinin farklı olduğu bir durumda ise arkadaşlar yine sigma 1 ve sigma 2 asal gerilme hatlarımızı yerleştireceğiz. Yalnız buradaki güvenli bölge alanının şekli bir öncekine göre farklılık yine gösterecektir. Normal gerilme hipotezi ile Tresca hipotezi arasındaki farka baktığımızda birinde maksimum gerilmeyi dikkate alırken diğerinde maksimum ve minimum gerilmelerin farkını dikkate alarak işlem yapıyoruz. İlk sorumuza geçtiğimizde burada plakaya etki eden gerilmeler olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bu gerilmeler altında plakanın normal gerilme hipotezine göre kırılıp kırılmayacağını kontrol etmemiz isteniyor. Sigma x değeri, tau x y değeri ve sigma b ile sigma b üssü değerleri bizlere verilmiş soruda. Bakın sigma y değerini 0 yazmışız. Çünkü burada düşeyde olan herhangi bir y eksenindeki gerilme değeri yok. Dolayısıyla bunun değerinin 0 olduğunu söylememiz yeterli olacaktır. Tabi bizim için asal gerilmeler önemliydi. Öncelikle kırılma hipotezindeki asal gerilmeler üzerine işlem yapacağımız için asal gerilme değerlerini bulmamız gerekecek. Arkadaşlar buradaki sigma x ve tau x y değerleri sistemin dönmeden önceki hali. Sistem döndükten sonra ortaya çıkan asal gerilmeler sigma 1 ve sigma 2 ile gösterilmiş durumda. Biz bunları hesaplarken iki farklı yöntemimiz vardı. İsterseniz açı değerini bularak hesap yapabilirdiniz ya da R değerini hesaplayarak işlem yapabilirdiniz diye söylemiştik. Bu yolun daha kısa olduğunu ifade etmiştik. O yüzden buradan işlem yaparak devam edeceğiz. R değerini hesaplarken formülümüz bu şekildeydi. Sigma x'i, sigma y ve tau x değerlerini yerine yazdıktan sonra ortaya çıkan R değeri 1250 kilogram bölü santimetre kare olacaktır. Sigma 1 ve sigma 2 değerleri de arkadaşlar, yani asal gerilmelerden birincisi ve ikincisi. Birine R değerini ekleyerek diğerine R değerini çıkararak işlem yapıyorduk. Bunu da yine söylemiştik. Buradan gelen değerler sigma 1 için 2250, sigma 2 için eksi 250 kilogram bölü santimetre kare. Tabi bu normal gerilme hipotezinde bu değerlerden maksimum olanı almamız gerekecekti. Yine şunu da söyleyelim. Bu gerilmeler karşılaştırırken arkadaşlar mutlak değerce karşılaştırılmasına bakılacak. Bu da bizim için önemli. Şunlar da arkadaşlar sigma 1, sigma 2 ve sigma 3 değerleri. Sigma 3'te değer olmadığı için yerine 0 yazdık. Buradan elde edeceğimiz maksimum gerilme değeri 2250. Yani bunu hesapla bulduk biz. Sistemde verilen basınç ya da çekme gerilmesinin değeri de 2300 kilogram bölü santimetre kare olduğu için bu değerden daha küçük bir değerle karşılaşmış durumdayız. Dolayısıyla plakanın kırılmayacağını söylememiz gerekiyor. İkinci sorumuzda da yine bir önceki soruda kullandığımız değerleri kullanarak aynı Sorunun bu sefer Tresca hipotezine göre kırılıp kırılmayacağını test edeceğiz. Burada bulduğumuz asal gerilmeler 2250 ve eksi 250 kilogram bölü santimetre kadardı. Bu hipoteze göre arkadaşlar formülümüz bu ikisinin farkı kadar olacaktır. İkisinin farkını alınca tabi buradaki eksi işaretini de dikkate almayı unutmuyoruz. Elde ettiğimiz gerilme değeri 2500 kilogram bölü santimetre kare. Yani bu plakaya bu kadarlık bir gerilme uygulanacaktır. Yalnız plakanın emniyet gerilmesi değeri 2300 olduğu için arkadaşlar bu değerden daha fazla bir değerle karşılaştığımızdan dolayı plakanın kırılacağını söylememiz gerekiyor. Yine Tresca hipotezi ile normal gerilme hipotezlerine göre güvenli ve riskli bölgeleri çizimini anlatmıştık arkadaşlar. Bu sorunun değerlerine göre bu iki hipoteze göre güvenli ve riskli bölgeleri çizdik buraya. İkisinin farkına bakacağız. Şimdi Tresca hipotezine göre 2300 olan sigma B ve 2300 olan sigma B üssü değerlerini yerleştirdik. Bu ikisi arasında kalan lineer hattı fark olarak yazmıştık. Arkadaşlar bu hattın sınır noktaları 2300 değerinde. Yalnız bizim bulduğumuz 2250 ve eksi 250 değerlerini bu sistemde koordinat olarak yerleştirdiğimizde A noktasını elde edeceğiz. Dikkat ederseniz A noktası bu kırmızı hattın dışında kalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla riskli bölgede kaldığı için plakanın kırıldığını Tresca hipotezine göre söylüyoruz. Normal gerilme hipotezine baktığımızda yine çizimini yaptık, yerleştirdik. A noktasını 250 ve 2250 olarak yerleştiriyoruz. Arkadaşlar A noktası plakanın içerisinde kaldığı için güvenli bölgede kalmış durumda. Dolayısıyla bu hipoteze göre de bu plakanın kırılmayacağını söylemiş oluyoruz. Kırılma hipotezleri konumuz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.